Herkese merhaba. Bugün cacık yapıyorum. Önce sarımsağımızı soyalım. İkiye üçe bölüp ezme için tavana alalım. Bir çay kaşığı tuz, bir adet salatalık. Salatalığı rendeleyelim. Ezilmiş sarımsağı ekleyelim. Yeteri kadar yoğurt, bir tatlı kaşığı kuru nane. Güzelce karıştıralım. Biraz sulandıralım. Yaz sıcaklarında içerisine buz da ekleyebilirsiniz. Kaselere dolduralım. Birer tatlı kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Zeytinyağı eklemek isteğe bağlıdır. Az daha kuru nane. En ucuz, en sade cacık yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.